Ne yapıyorsunuz?
Tamir edeceğiz. Tamir setimizi hazırlıyoruz şimdi.
Memeni bana verir misin? Emziğini bana verir misin? Teşekkür ederim. Ne bu ha? Ne yapıyorsunuz?
Güvenlik ekipmanlarımızı giyiyoruz. Tamire başlayacağız.
Nereyi tamir edeceksiniz anneciğim? Yine nereleri kırıp dökeceksiniz acaba? Nereleri?
Karan'ı kitaplık yapacağız Karan Narel'e.
Aa, kitaplığımız takılıyor mu?
Çekicimizi takalım yerimize.
Yaşasın, kitaplığımız mı takılıyor?
Anne.
Hadi takalım kitaplığımızı.
Hadi bakalım, git git geliyorum.
Hadi gidiyoruz.
Anne.
Geliyorum anneciğim.
Oradan gitti.
Odaya gidiyoruz, evet.
Evet, ben de kendiminkileri getireyim.
Hadi gel bakalım.
Tamirat başlasın.
Baban geldi, hadi Karan. Galiba baban geldi. Aç bakalım kapıyı. Aç kapıyı.
Aa, baba geldi.
Evet, yardım edeyim. Gelmiş.
Evet, taşınırken ustalarım perişan etti. Kitaplığımızı kuracağız artık odamıza.
Uh-oh. Baba geldi.
Evet, geldim babacığım. Bunun biraz malzemeleri eksik sanki ama bakalım.
Eksik mi? Kayıp mı etmişler ya?
Yapacağız. Evet, gene kaybetmişler. Birazcık da zedelemişler çocuğun kitaplığını.
Arkadaşlar biz yeni taşındık. Taşınırken birçok eşyamız maalesef ki ziyan oldu.
Uh-oh.
Evet babacığım. Şimdi bunun normalde bir kitapçığı vardı ama kitapçığı yok.
Hadi bakalım.
Bakalım seninle birlikte kurabilecek miyiz bunu?
Hadi bakalım, yaparız biz.
Bu büyük parçaları bu duvara gelecek.
Bence onlar iki yanı.
Evet, bunlar duvara gelecek. Böyle aralara.
Biz yeri belirledik, şu kapının arkasına takıyoruz.
Tamam, yerini belirlemeden önce kitaplığı bir kitaplık <laughs> haline getirmemiz lazım önce.
Biz bunu duvara takarak monte etmiştik. Önce iskeletini yapıp monte etmiştik.
İskeletini yapmıştık. Dur paşa.
Dikkat et Karan, ellerin acımasın.
Oldu.
Evet, teşekkür ederim küçük yardımcı.
Hadi bakalım, size güveniyorum, yapabilecek misiniz?
Dur. Yavaş yavaş yapalım mı? Yavaş yavaş yapalım mı tamirci? Öyle birden yaparsak elimiz acır.
Parçaları sen tut bence Karan.
Bekle. Sen
Babanın sana verdiği parçaları tut sen.
bekle. Kalk oradan bir. Kalk bakalım. Kalk kalk kalk. Gel böyle. Gel yanıma. Yanıma gel.
Ya senin kıyafetini yerim. Çok yakışmamış mı arkadaşlar tamirci kıyafeti?
Bunu çıkarttım.
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar videonun devamını biraz durduracağız. Videonun devamında kitaplığı kurduktan sonra devam edeceğiz. Önce iskeleti kuralım.
Siz kurun, siz kurun. Biz keyifle izliyoruz sizi.
Kapat kapat. Bana yardım etmen lazım bu aşamada iskeleti kurarken.
Tamam, kaldığımız yerden birazdan devam ediyoruz. Hemen dönüyorum şimdi. Ve nihayet kitaplığımız bitti arkadaşlar.
Dur, evimizde değil. Tamirci yapıyoruz ya. Tamirci.
Bildiğin milim milimine yerine oturdu. Böyle Arel ve Karan alabilsin diye yere yakın yaptı.
Senin tornaviden nerede? Senin kendi tornaviden nerede usta?
Ne yapıyorsun usta?
Annesi, oğlumun kendi tornavidasını verir misin?
Al bakalım. Hoppa. Al bakalım.
Ah, sen de sık. Yoruldun mu usta? Bir çay molası verelim mi?
Hadi bitirelim. Daha kitaplarımızı dizeceğiz.
Ya bu nasıl ev ya? Tamire geldik, bir çay veren yok.
Bitti. Böyle. Biz de böyle.
Su bile vermedi ya Karan.
Uh-oh.
Evet ya, bir su bile vermedi.
Böyle çok güzel kitaplarımız vardı. Kitaplarımızı şimdi yerine yerleştireceğiz.
Bunları takacağız.
Bakın böyle. Çok güzel kitaplarımız var. Hepsini şimdi yerleştireceğiz.
Hadi kitaplarımızı yerleştirelim Karan Bey. Anneden kitaplarını al.
Hadi kalk bakalım.
Usta, kitaplarımızı yerleştirelim mi yerine? Bir sürü kitabın varmış senin ya.
Böyle çok güzel kitaplarımız vardı. Böyle. Bu bunun içi aslında.
Evet, kukuli var. Hadi gel yerine koyalım.
Bak bunu da yırtmışlar. Bak bak bak.
Uh-oh.
Görüyor musun? Bunu da yırtmışlar. Bunu kim yırttı? Hanginiz yırttınız bunu? Bu kitabı kim yırttı?
Hayır.
Arel yırttı. Arel'e de sor, sen yırttın. Maymunlu kitabımız var. Maymunlu kitabımızın maymunları şuradaydı.
Bu, bu, bu
Hadi getir yerine koy. Burası yeri. Karan, yaptık ya kitaplık. Hadi kitaplığa yerleştir bunları.
Böyle.
Buraya. Buraya. Evet, güzel, güzelce yerleştir hepsini. Aferin. Onları da koy. Hadi hepsini.
Tavşanın yerine koyalım. Koy anneciğim.
Bir
O ne?
Harikasın.
bir
Astronot. Alta koy onu. En aşağı koy. Buraya.
Harikasın anneciğim.
Evet.
Ay yaramaz çocuklar. Ben dedim ki tavşanın neden arabasını koyacaklar?
Ayak kaldı.
Evet, yerleştir yerleştir. Bütün kitapları yerleştir.
Ayak kaldı.
Tavşanınkini maymun koymuş.
Ayak kaldı.
Neymiş bu, bakabilir miyim?
Ayak bu.
Evet, Kayu Luna Park'ta.
Al bakalım.
Bu da Karan'ın en sevdiği kitap.
Al bakalım.
Bu da Arel Bey'in en sevdiği kitap ama Arel yırtmış bunu birazcık. Birazcık itfaiyeci kamyonumuza zarar vermiş.
Uh-oh.
Çok fazla kitabımız var.
Kamyonumuzun rayı kırılmış.
O yüzden
Evet, yavru köpek. Çok tatlıymış.
bütün kitaplarımızı okuduğumuz için hepsi yıprandı.
Baba.
Evet. Çünkü biz kitap okumayı çok seviyoruz.
Bana da bana da.
Koy babacığım. Koyabilirsin hepsini. Artık tamirci setin üstünden çıkaralım mı?
Çıkartalım. Hadi tamirimiz bitti. Güzelce yerleştirelim. Biz yerleştirirken de arkadaşlara veda edelim mi?
Baba
Bay bay yapalım mı arkadaşlara?
Bana da kaldı.
Evet. Herkese bay bay diyelim.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazla tamirat videosu için bizi takip etmeyi unutmayın. Karan, bay bay.
Bay bay.
Bay bay.